Merhabalar arkadaşlar. Bugün kümesime yeni misafirler e, aldım. Ufak arkadaşlar transfer ettik e, hobihanemize. Bıldırcın aldım on tane. iki erkek sekiz dişi olmak üzere. üçü jumbo. Diğer e, yedi tanesi de sanırım Kıbrıs veya Japon bıldırcını. üç tane dişi şey e, jumbo bıldırcın. Tabi bunlar genç hayvanlar. yirmi yirmi beş günlük, daha tüylerini yeni düzmüşler. Yumurta falan yapmıyorlar şu anda. Genç oldukları daha iyi oldu benim açımdan. Bakın hepsi genç hayvanlar. Şu erkeğin bir tanesi e, kanadını e, yanlışlıkla makas geldi, kanattık. Tabi kremini falan sürdüm. O düzelir. Kanatlarına makas vurdum hepsini. Çünkü zıpladıkları zaman kendine zarar veriyorlar. E, kısalttım kanatlarını makas vurarak. yirmi yirmi beş günlük böyle genç hayvanlar aldık. on beş yirmi güne kadar e, yumurta yaparlar. dört tanesini kuzenim için aldım. Ona göndereceğim Sinop'a. Zaten o bahaneyle kendime de aldım. Yoksa şu anlık düşünmüyordum bıldırcın. Onu alırken kendime de aldım. Zaten hazırda bütün tesisatım var, görüyorsunuz. Otomatik suluk dolduruyorum. beş litre su alıyor. Burada nipel sulukla. Şimdi bunlar biraz genç hayvan olduğu için yetişemezler diye şuraya bir ekstradan daha suluk koydum. Burada yemlikleri var. Ee, şu yarkalarıma verdiğim yarka geliştirme yemi verdim granül olarak. Daha yumurtaya başlamadıkları için yumurta yemi vermiyorum. Bir on on beş gün bunu yesinler, daha da iyi gelişirler. Daha sonra yumurta yemine geçeriz. Alt kat boş. Alt kata da inşallah bakalım keklik düşünüyorum. Ee, bakacağız duruma göre. Keklik veya süs bıldırcın olabilir. Kaliforniya veya Snowflake bıldırcını da beğeniyorum. Bakalım. Bakın yumurtaya başladıkları zaman böyle altta, şu anda bunu kapattım. Küçük oldukları için bu alttan çıkarlar. Ee, yumurta böyle yumurta eğimi var zaten, hafiften meyilli. Yumurta yaptıkları zaman böyle yuvarlanarak burada birikiyor yumurtalar. Çok güzel bir şekilde. Yine alt kat da aynı, aynı. Yaklaşık on on beş bıldırcın kapasite tek katı. İkinci kat da aynı şekilde. Tabii ben fazla koymuyorum. Fazla da araşmalık olmasın diye. on tane ideal. Biraz da ferah olsun hayvanlar. Bakın şu açık renkli sütlü kahve olanlar e, jumbo bıldırcın. Diğerleri Kıbrıs sanırım veya Japon. Tam onun ikisini ayırdım yapamıyorum. Dişilerin göğüslerinde bakın benekler var. Çok rahat şekilde anlaşılabiliyor. Erkekler de düz şekilde kahverengi. Bal göğüs diye geçiyor.
Evet, durum böyle. Şimdi bakın nasıl yem, yem yeme falan ortama alıştılar yavaş yavaş. Çünkü daha yarım saat oldu getireli. Jumbolar biraz daha obur hayvanlar olduğu için yeme hücum ettiler. Ee, ağırlık olarak da diğerlerinden bir yüz gram falan fazla ağırlığı oluyor bunların. Ama diğerlerinin de yumurta verimi daha iyi. Şu e, koyu renkli olanları. Daha önce beslediğim için bu konuda tecrübem var. Bakalım yine edindik bıldırcın. Besleyeceğiz. Bakın diğerleri su içiyor. Şu nipel suluğa alıştıkları zaman daha rahat olacak. Bunu alırım. Oradan ağızlarıyla tık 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 tık. Böyle şu e, metal olan şeye vuruyorlar. Suları içiyorlar. Tertemiz şekilde. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Onun dışında altta gübre tavası var. Ha, bunu alıyoruz böyle. Bak, çekiyoruz şöyle rahat şekilde. Hemen pisliklerini, gübrelerini <clears throat> çöpe döküyoruz. Bu bakın yem yemeye başladılar hepsi. Ortama ayak uydurdular. Maşallah. Bunlar çok obur hayvanlar. Yani günlük e, belki de bir iki, iki defa bu yemliği doldurmak zorunda kalabilirim. Şimdi bu yem Orpington yarkaları da bayağı bir geliştirdi. Çok güzel. Bunları da iyi geliştireceğini düşünüyorum. Çok memnun kaldım. Mudurnu markadan almıştım yemi. Şimdilik bunlara da veriyorum. Bir on gün, on beş gün falan veririm. Daha sonra yumurta yemine geçeriz. Ondan sonra da yumurtalar gelir zaten. Hiçbir sıkıntı olmadan burada rahat bir şekilde besleriz. Zaten şu an e, bahardayız, yaz gelmek üzere. Havalar da sıcak olduğu için yumurtaya daha çabuk gelirler. Böyle besliyoruz. Bıldırcınlar uysal, sakin hayvanlar. Yakalarken bile hiç kaçmazlar. Dış yerde olsa bile. bile. Bakın kutudan getirdiğim için hepsi şu anda bir böyle bitlerini, şey, e, tüylerini kaşıyorlar. Kutuda dar yerden geldiler. Şimdi o ortama adapte olduktan sonra daha da canlanırlar. Evet. Şimdilik bu kadar. Bıldırcın videom burada bitmişti. Herkese iyi günler, hayırlı işler, bol kazançlar.